Merhaba sevgili İzmir'e Dair TV izleyicileri. Bu bölümde de yine konuğum Cumhuriyet Gazetesi'nin eski yazarlarından, Cumhuriyet'in eski İzmir İl Temsilcisi olan Serdar Kızık. Serdar Kızık'la söyleşimize devam edeceğiz. İkinci bölümde devam edeceğiz. İlk bölümde biraz daha genel konuları konuşmak istedik ama biraz ondan bu kadar deneyimli bir gazeteciden sporu, spor medyasını ve oradan da genel anlamda medya üzerinde neler düşünür, bir gazeteci gözüyle bize neler ifade eder, sözü Serdar alsın.
Evet. Şimdi spor medyası, oradan başlayalım. Spor medyasında çok ender olarak yetişmiş belli sayıdaki insanların dışında, ki bu son dönemde biraz arttı iyi ki. Ondan önce biliyorsunuz spor yazarlarının arasında amigolar var, çay ocağı kahve işletenler var, efendim şeyle yani muhabirlikte başarısız olanların buluştuğu yer derlerdi spor servislerine.
İşletenler var. Spor yazarı.
O daha sonraki yıllarda tabii ki değişti. Ama şimdi geldik spor yorumu, spor programlarına bakın, yorumculara falan, bunu anlarsınız.
Hı hı.
İşlerinde değerli 3-5 tane kendini yetiştirmiş, entelektüel sayılabilecek birkaç kişi dışında da genel olarak maalesef iyi bir şey yok spor medyasında.
Bulabiliriz.
Ama gel gelelim öbür medyada.
O bir medya çok mu düzgün?
<laughs> Yani o öbür medyada eskiden yani gerçekten birikimli yöneticiler, haber muhabirleri, servis şefleri, yazarlar, değil mi? İşte Türkiye'nin hani bildiğimiz çok ünlü yazarları işte İlhan Selçuk, Uğur Mumcu, işte diğer gazetelerde bir sürü aydın, entelektüel insanlar vardı.
Çok donanımlı, entelektüel, Ali Sirmenler
Bugünkü ortamda tamamen iktidar yalakası, yandaş medyanın hakim olduğu bir sistem var. Bu hakimiyet öyle böyle değil yani. %90'dan fazla şu anda hiç düşünmeyen, yorumlamayan, okumayan, bilse bile bildiklerini söylemeyen, kimileri korkan, korktuğu için söyleyemeyen, kimileri büyük bölümü de nemalandıkları için
susuyorlar.
susuyorlar ya da susmuyorlar.
Susuyorlar ya da susmuyorlar.
Evet. Televizyondaki o tipleri biliyor, görüyorsunuz işte. Zaten böyle özgür medya falan filan diye bir şey kalmadı yani. Yok yani.
Hı hı.
Bu dünyada da biliyorsunuz Medya işi şimdi bu haberi, haber tekeli kimdeyse dünyayı yönlendiriyor, insanları, ülkeleri, toplumları.
Yönetiyor.
Biz bir gerçeği öğrenme şansımız artık giderek çok azalıyor.
Hmm.
Çünkü toplumlar medya aracılığıyla yönlendiriliyor.
Ve medyayı da elinde tutanlar toplumu öyle yönlendiriyor.
Evet. Evet. Bugün ne diyorlar? Ne diyoruz? İşte toplumu yönlendirme konusunda, algı yaratma konusunda değil mi?
Hı hı.
İktidarın tutumu, mevcut iktidarın tutumu ortada. İşte akla dün dediğini bugün inkar ediyorlar. Aka kara diyorlar. İşte en somut örneği enflasyon meselesi.
TÜİK'in açıkladığı rakamlarla hiç uyuşmayan
Evet, geçenlerde bir şey duydum, çok güldüm geçen hafta. Bir yandaş kanalda vatandaş konuşuyor, gazeteci sözüm ona. Ya diyor, İtalya'daki enflasyon 25 yılın rekoruna ulaştı diyor. İtalya halkı isyan ediyor diyor. Ondan sonra da şeyi söylemiyor işte. Rekor, sadece bunu söylüyor. Yani neye ulaşmış, kaçmış falan onu söylemiyor.
bir söylemiyor.
Sadece söylediği bu. Sonradan bakıyorsunuz ne olmuş İtalya'da? Evet, 25 yılın en yüksek düzeyine ulaşmış.
Ama
Yıllık toplamı 7.6 yanılmıyorsam ya da 7.4.
evet, evet.
Yani bir yıllık enflasyonun toplamı İtalya'da 7.4 ya da 7.6. Türkiye'de kendilerinin açıkladığı oran %62.
48.62'ler.
Gerçek tabii bunun kat kat üstünde.
Hı hı.
Böyle utanmazlık, böyle pespayelik olabilir mi yani? Şimdi bu örneği hayatın her alanında var. Yandaş medya bir adama, tüpçü denen adama, sporun içinden gelen biliyorsunuz Demirören.
Hı hı. Hı hı.
Beşiktaş'ın yöneticisiydi yani nereden olduysa kulüp başkanlığı yaptı.
Kulüp başkanlığı yaptı.
Ondan sonra federasyon başkanlığı yaptı. Şimdi işte bu yandaş medyanın önemli unsurlarından
Doğan'ı ele geçirdi.
bir tanesi. Evet. Yani buna Ziraat Bankası'ndan kredi veriliyor. Krediyi geri ödeyip ödemediğin, ya kredi nedir o insanların, halkın birikimi. 750 milyar lira ya da neyse işte. Ne geri ödeniyor, ne şey yapıyor, o alıyor.
Geri ödenmesi yapılıp yapılmadığı belli değil.
Yapmadığı meçhul.
Sayıştay raporlarında yapılmadığı ortada.
Evet. Evet. Yani böyle bu böyle bir yapıda biz tabii ki bırak doğru haber almayı, işte toplumun yönlendirilmesi bu medya aracılığıyla sağlandığı için orada acayip akıl almaz, inanılmaz Vahşi bir şey var yani. Yalan, düzen, kandırmaca, aldatmaca var.
Çok ciddi bir algı operasyonu yapılması var.
Evet. Evet.
Kitleleri doğru bilinçlendirme olmuyor aslında. Doğru bilgilendirme de olmuyor aslında usta. Yani biraz önce söylediğiniz şey gibi. TÜİK'in açıkladığı rakamlarda 48.62 diyor ama gerçekte bu rakamın olmadığını hepimiz biliyoruz.
Evet.
Bir algı yaratma, yanılgı yapma. Dolayısıyla dediğin gibi yani genel medya böyleyse spor medyası da zaten öyle.
Yani hiç onu <laughs>
Zaten usta genel bir şeydir ya yani spor toplumların aynasıdır diye. Yani şey burada ne varsa öbür tarafta da o vardır.
evet.
Biraz daha yine spora dönersek usta senin deneyimlerin içerisinde sporda bu şiddet denir ya da sporun belki çok eskiden karşılığını bulan bir şey ama sporun biraz daha özelleştirildiği, futbolun kitleler üzerine bir afyon olduğu, aslında kitleleri uyutma yönünde kullanıldığı falan söylenir. Bir taraftan da bilirsin Franco, Salazar bu dünyadaki faşist diktatörler futbolu kullanmışlardır. Bu bağlamda yani spor böyle bir şey mi? Şu anki yapı içerisinde böyle bir şey mi? Seyircinin bir takım olaylar karşısındaki tutumları hakikaten böyle bir afyonlaşmış bir şey mi yoksa ülkenin sorunlarına direkt el koyan, örneğin işte Gezi'de gördük çarşı grubu falan.
Evet. Şimdi evet, evet, evet.
Ne dersin?
Şimdi bir kere öyle geniş kesimin iddia ettiği gibi öyle spor ya da futbol yani kitleleri uyuşturmak, işte susturmak ya da gazını almak için çıkarılmış bir şey, yöntem değil yani.
Hı hı.
Ben onu kabul etmiyorum.
Değil.
Çünkü evet bunu faşizm dönemlerinde Franco'da özellikle yapmıştır ama mesela İspanya'da değil mi bir Real Madrid diye taraftarı var, kralın takımı.
Hı hı.
Bir de Barcelona var.
Bir de varsa o halkın takımı.
O, evet, o krala karşı onların takımı. Yani İngiltere'de Liverpool var işte o zaman. Tabii şimdi çok endüstriyel futbolla çok değişik boyutlara ulaştı ama onlar da işte işçilerin takımı gibi.
Hı hı. Takım oldu.
Yani zaten böyle bir ta o zamandan böyle bir ayrımlar, yaklaşımlar var.
Hı hı.
Yani bugün futbol, endüstriyel futbol evet içinde kumar var, bahis var, ya çok çirkin şeyler var.
Hı hı.
Kurmaca var, tezgah var, maçların önceden kurgulanması var. Bunlar gerçek.
Gerçek. Evet.
Yani inkar edilemez gerçekler. Ama öte yandan mesela işte futbol izleyicisi şey mi yani uyutulmuş insanlar güruhu mu? Değil.
Diyemeyiz.
Diyemeyiz çünkü bunu <laughs> çok mesela ülkemizde çok canlı görüyoruz.
Diyemeyiz.
İşte Beşiktaş gibi bir takımın taraftarı var. Toplumsal her olayda duyarlı tepki veren, işte deprem olunca işte yardıma koşan, destek veren, ne bileyim işte FETÖ operasyonları olduğu zaman karşı çıkan mesela Fenerbahçe grubu da karşı çıkan, işte Gezi'de Beşiktaş çarşı grubunun tavrı, duruşu, yani
Aynı şekilde taraftar grubu, Fenerbahçe grubu. Hı hı. Birçok kişiye de moral oldu, motivasyon aldı aslında çarşının pozisyonu.
evet, yani o tribünler aslında politik bir alan.
Hı hı.
İnsanlar orada taleplerini dile getiriyor. Bakın biz tribünlerde iktidara yönelik çok büyük eleştirileri, topluca eleştirileri duymadık mı?
Hele şu son zamandaki marşları biliyoruz.
Evet. Evet işte Konya'da İzmir Marşı söylendi mesela. Bu haber oldu gazetelerde yazdı falan. Yani öyle tribünler şey değil, apolitik bir yerler değil.
Uyuşturulmuş kitleler değil.
Değil. Orada tam tersine toplumsal talepler dile getiriliyor. Toplumsal isyan, tepki, öfke dile getiriliyor, gösteriliyor. Bu da hiç öyle toplumların gazını almak için falan değil. Orada birçok insan o tribünlerde direnç de kazanıyor. Bunu kabul etmek lazım.
Kesinlikle katılıyorum.
Birçok şey buna karşı çıkıyor ama ben öyle düşünmüyorum. Ben evet o artık çok futbol seviyesi özellikle çok politikleşti yani.
Ben de sizin gibi düşünüyorum. Ben de geldiği boyutu görememek aslında. Yani böyle bir şey, böyle bir eleştiri yapmak çok haklı değil. Şeye katılıyorum Mustafa. Spor endüstrisine Avrupa'da birinci, dünyada altıncı sırada sanıyorum spor endüstrisinin harcanan para bütçesi çok ciddi bir şey.
Evet.
Dolayısıyla bu performans sporlarında özellikle takım olumsuzlukları, spor ahlakı olmayan, etik davranışları olmayan, dolayısıyla işte fair play anlayışına uygun olmayan ama işin içine para girdiği için rekabet ortamı olduğu bir noktada sporda, performans sporlarında özellikle bu tür olumsuzlukları görebiliyoruz.
Evet ama şimdi spor deyince biliyorsun işte senin de gayet iyi bildiğin gibi yani spor nedir aslında, yani bir insan için, insanlık için spor nedir? Yani sporun, hareketin artık bilimsel olarak ortadaki yani sağlıklı yaşamak için çok gerekli bir evet yöntem oldu.
Olmazsa olmaz artık.
Çok aşikar. Bunlar bir sürü bilimsel veriyle artık bu kabul edilen şey.
Kanıtlanmış bir şey artık usta, evet.
Yani bu yani sporun içinde evet endüstriyel spor var. İşte ne bileyim işte tenis maçlarında o birkaç tenisçiye yönelik onların aldığı milyarlarca dolar var, şu var, bu var işte ama bir de yani sporun kendisi var. Yani ne biz insanların sağlıklı olması için işte bir zamanlar kitle sporu diyorduk.
Hı hı.
Bir zamanlar işte toplum sporu diyorduk. Yani hareket, spor denilen, hareket denilen Şey insanın gıda kadar gereksinimi artık bugün hekimler, tıp bilimi bile sporun bu yönde mutlaka gerekli olduğunu söylüyor, anlatıyor.
Ama hareket. Söylüyorlar.
Yani buna yönelebiliriz, buna eğilebiliriz. Daha geniş kesimlerin aktif spor yapmasını sağlayabiliriz.
Yapmalarını
Örneklerdeki olumsuzluklara bakarak bütün bir kavramın içini, bütün o olgunun içini boşaltamayız.
tukaka ilan edemeyiz.
Evet, biz bir sağlıklı olmak için spor yapmak zorundayız.
Hı hı.
Bunu ne zaman yapmak zorundayız? Bunu doğuştan ölene kadar yapmak zorundayız.
Kesin.
Bugün böyle.
Katılıyorum.
Yani sporu asla dışlayamayız. Spor çok önemli insan yaşamında.
Usta katılıyorum. Şeyin Dünya Sağlık Örgütü'nün sağlıklı insanı tanımlama konusunda bir şeyi var. Der ki Dünya Sağlık Örgütü'nde sağlıklı insan kimdir, neye denebilir? Fiziksel, ruhsal, mental açıdan sağlıklı olan ve sosyal ilişkileri kurabilen, bunu doğru yapabilen insanlar sağlıklı insanlardır denebilir. Ve burada da işin içerisine işte egzersiz giriyor. Dolayısıyla mutlak surette sağlıklı olmak, sağlıklı bireyler ve sağlıklı toplumlar oluşma babında mutlaka spor yapılması, sporu yönlendirmesi.
Evet.
Çünkü spor kültürel bir olay. Yani sadece karın kasını güçlendirmek değil, kültürel bir olaydır yani.
Elbette yani bir de şey yani şimdi sen de çok iyi bilirsin ya spor yani bir oyunsal motifti var.
Boyutu var. Hı hı.
Evet, sporun her bireysel sporlarda da hatta insanların tek bir başına yaptıklarında bile bir oyun formu vardır. Oyun nedir? Oyun da hayatın içinde olan bir olgudur. Hayatın her yerinde vardır.
Hı hı.
Mesela biz öğretmen okulundayken şöyle derlerdi bize pedagoji dersleri, eğitim pedagojisi derslerinde bir sınıftaki çocukları tanımak istiyorsanız onlara oyun oynatın derlerdi.
Hı hı. Oyun oyunu.
Çünkü orada verin topu bir sınıfa, işte futbol oynasınlar, basket ne oynarsa oynasınlar, isterse koşsunlar.
Hı hı.
Orada kimin lider olduğu ortaya çıkar, kimin özgüveni yüksek olduğu ortaya çıkar, kimin içe dönük kapalı olduğu çıkar, kimin sorumlu, agresif olduğu çıkar, kimin uyumlu olduğu çıkar.
Hı hı. Kimin paylaşımcı olduğu.
Aslında yani bir yandan da bir çözümleme yapar yani.
Tabii.
Spor da burada çok iyi bir yöntem, çok iyi bir araç.
Elbette. Haklısın hocam. Usta şeyin zaten Hollandalı bir filozof galiba. İnsanı tanımlarken oyun oynayan varlık diye tanıtıyor. Dolayısıyla evet çocuğu tanımak, yönlendirmek konusunda oyunun çok önemli olduğunu kesinlikle söylüyorum.
Sadece çocuk değil, insanları da yani evet iki tavla oynayan ya da işte ne diyelim kağıt oynayan, okey oynayan insanları izleyin.
Yani ve hepsini aslında. Bütün hepsini dediğin gibi
Yaklaşık karakterlerini ortaya koyabilirsiniz.
çıkartabilirsiniz.
Usta zamanımız azalıyor. Yayın akışı içerisinde seninle bir şey daha konuşmak istiyorum. Bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Konuğum Serdar Kızık, Cumhuriyet Gazetesi'nin eski yazarlarından. Ama artık Cumhuriyet'te değil. Niye değil? Bir de Serdar'a soralım bakalım. Usta gerçekten ekonomik nedenler miydi? Cumhuriyet'in bürosunu kapatmak, pazar hareketini kapatmak, sizinle ilgili önlemler almak falan.
Hayır canım ben.
Bundan da bahsedersek çünkü programda yavaş yavaş bitiriyoruz.
Ya değil tabii. Şimdi o işte demin medyanın haline değindik ya.
Hı hı.
Şimdi o geride kalan medyanın, yani ne diyelim muhalif medyanın bugün geldiği noktada maalesef çok iç açıcı değil.
Hı hı.
Bakın <clears throat> bizim gazetede 2015 yılında o zamanki yönetim, yani liberaller diyorum, gazeteye yıllarca AKP iktidarına, Fethullah Gülen'e güzelleme yapan insanları gazeteye getirdiler yazar olarak.
Hı hı.
Kimdi bunlar? Nuray Mert mesela.
Mesela.
Yetmez ama evetçilerden.
Hı hı.
<clears throat> Ben de buna bir gazetenin içerisinde bir yazar olarak karşı çıktım.
Karşı durdunuz.
Gazetenin yöneticilerini bu tür liberallerden oluşturmaya başladılar. Ben de buna karşı çıktım ve yazılarımda, köşe yazılarımda, Mavi Sürgündü biliyorsun benim köşemin adı.
Hı hı. Evet.
Orada buna karşı tavrımı koydum. Ve diğer cumhuriyetçi yazarlardan da bu tavrı bekledim aslında. Fakat ne yazık ki <coughs> orada o tavrı göremedim.
Çok haklı olarak
Onlar İzmir Boyu Ege Bürosu'nu ekonomik gerekçelerle kapattığını söylediler ama ben bütün bilançoları önlerine koydum.
böyle bir şey yoktu.
Burada bir zarar var mı söyleyin ya da kendi bilançonuzu getirin dedim. Getiremediler tabii. Amaç orada hatta bana böyle bir ahlaksız teklifte de bulundular biliyor musun? Şey dediler. İşte sen temsilcilikten affını iste, daha özgür yaz köşede. Ben zaten özgür yazıyorum dedim.
Yazılarına devam et. Evet.
<coughs> Ondan sonra büroyu kapatıyoruz ama sen istersen evden yazılarını haftada bir gün devam et, maaşını al. Ya ben şimdi bunu, benim bir hayatım var, hayata bakışım var yani bir, evet yani ben bunu böyle bir şey yapmayacağımı zaten bildikleri için bana böyle bir teklif ettiler.
Duruşunuz var.
Ve nitekim ondan sonra da biz onu işte atmak istemedik, kendi çıktı diye bir şey ortaya koydular. Yani şeklen bakarsan öyle ama yani ben de o ahlaksız teklifi kabul edemezdim.
Hı hı. Kabul etmedim.
Dolayısıyla gazetenin o günkü yönetsel anlayışına karşı çıktığım için gazeteden kopmuş ya da koparılmış oldum.
Hı hı.
Ondan sonraki başka bir yönetim geldi biliyorsunuz.
Evet.
<coughs> O yönetim de benim eski yönetime karşı çıkış gerekçelerimi haklı bulan bir kesim olmasına rağmen Daha kişisel nedenlerden dolayı beni gazeteye tekrar davet etmediler. Onlar da işte onların bileceği iş değil.
Dolayısıyla koptu.
Evet, ben yani şimdi gazetecilikten bir insan gazeteciliğin emeklisi olmaz biliyorsun. Gazeteci gazetecidir ölene kadar. Ben de işte kendi çapımda yazıyorum, çiziyorum, devam ediyorum. Öyle bir köyde yaşıyorum ama böyle bir fanusun içine çekilip öyle tek başıma değilim.
Kopmak yok. Değilsin elbette yani.
Yani evet, bir gazeteci gibi normal kalkıp her gün haberlere bakıyorum, okuyorum. Ondan sonra küçük küçük yazılar yazıyorum ya da bazen büyük yazılar yazıyorum öyle.
Ve sosyal medyada takip ediyorum. Elbette benim gibi takip eden başkaları da var.
Evet, sağ olsunlar, evet.
Seni okumaktan çok keyif alıyorum usta. Sağ olasın.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Eskiden de öyleydi, hala öylesin. Benim için bir ışık oluyorsun.
Sağ ol.
Yol oluyorsun. Cumhuriyeti elimize alıp okumasak bile, ben okumuyorum çünkü Cumhuriyeti artık. Ama senin yazılarına ulaşıyorum.
Eyvallah, sağ ol.
Çok keyif alıyorum. Sağ olasın. Evet usta, söylemek istediğin çok şey vardır elbet biliyorum ama
Evet, ben sana çok teşekkür ederim. Azamet de benim için gerçekten sadece spor alanında değil, böyle hayatın bütünselliği içerisinde duruşuyla, tavrıyla çok sevdiğim, saydığım bir insan.
sağ ol.
Çok teşekkür ederim sana bu gerekçeyle, bu tutarlı tavrın için.
Sağ ol usta, senin buraya kadar gelmen benim için bir gururdur, onurdur. Çok sağ olasın.
Eyvallah, sağ ol.
Sevgili İzmir'e Dair TV izleyicileri, 84 yılında okulu bitirdiğim zaman tez hazırlıyorum. Yabancı basketbolcuların Türk basketboluna katkıları. Dolayısıyla bu anlamda daha önceden yazılmış bir yazı yok. Bu ancak karşılıklı konuşmaya bağlı yapılacak bir şeydi. Hocamın beni yönlendirmesi oydu. Dolayısıyla ben habire kimlerle konuşurum, nasıl konuşabilirim? Bu konuda gerçekten beni yönlendirebilecek, doğru şeyler söyleyebilecek kimler olabilirdi? Elbette ki o zaman ciddi bir Cumhuriyet okuruyum ben. Dolayısıyla Cumhuriyet Gazetesi'ne ulaşmak, Cumhuriyet'in İzmir Bürosu'na ulaşmak gibi şeyim vardı. Anımsar mısın bilmiyorum. Kime nasıl ulaşırım şeyin noktasına ya dediler ki Serdar var, Serdar oranın temsilcisi. Dolayısıyla sen Serdar'la konuşmalısın. Ben de hem Cumhuriyet okuruyum zaten. Elimden düşürmediğim bir gazete. Cumhuriyet'i aradım. Serdar Kızık'a ulaştım. Derdimi anlattım. Gel hemen konuşalım dedi. Beni kabul etti ve ben Serdar Kızık'la seninle öyle tanıştım. Yani <laughs> süreç böyle geldi.
Evet. Tabii çok uzun bir birlikteliğimiz oldu.
Onun, evet.
Arkadaşlığımız oldu.
Sağ olasın.
Ben de seni sürekli izleyen bir insanım.
Sağ ol.
Senin de emeklerin için sağ ol, var ol.
Eyvallah.
Evet, bugünlük bu kadar. Yaşam ve Spor programında Cumhuriyet Gazetesi'nin eski yazarlarından yazar Serdar Kızık'la birlikteydik. Sevgili seyirciler, önümüzdeki hafta bir başka çok sevdiğim dostumu davet edeceğim. Onunla da spor ve sanat üzerine konuşacağız. Sporun sanatı nasıl etkilediği, sanatın sporu nasıl etkilediği ya da bu tür yapıların toplumu nasıl etkilediği üzerine konuşacağız. O da çok sevdiğim, çok değerli bir konuğum. Profesör Doktor Samih Çelenk'le birlikte olacağız. O programdan keyif alacağınızı inanıyorum. Tekrar görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.